Değerli arkadaşlar, bizim köyden hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bizim köyde çalışma devam. Bülent Ustam geldi. Kendisi elektrikçi ve su tesisat ustası oluyor. İşte böyle çalışıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bülent Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
25 yıldan beri bu iş yapıyorum.
25 çeyrek asır olmuş. Evet, yani artık sen de tedavülden kalkmak üzere olan ustalardansın yani, değil mi?
Aynen aynen.
Ne zaman kalkıyorsun tedavülden?
Zamanla gel. 3-4 ay sonra bu işlerden elimizi ayağımızı çekiyoruz artık.
Emekli olunca tamam mı diyorsun?
Aynen.
Allah herkese hayırlı emekli olmayı ve hayırlısıyla yemeği nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Teşekkürler.
Bülent Ustam'ı da kaybediyoruz ama tabii oğlu Barış Usta'yı yetiştirmiş, değil mi? Barış Ustam yani böyle bir babanın şeyinde yetişmiş, ellerinde.
Aynen. Nasip olursa devam ettirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah tabii canım, yani öyle.
Çekirdekten beri devam.
Evet. Yani kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben 3 senedir yapıyorum.
Biraz böyle yüksek sesle şey yaparsan çünkü.
Ben ben 3 senedir yapıyorum bu işi.
Evet. 3 yıldır, evet.
Aynen. 3 senedir bu sektördeyim.
Evet.
Her şey güzel gidiyor.
Evet.
Bakalım nasip ederse daha ilerlemeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Sen daha çok gençsin.
Evet.
Allah hayırlı ömürler versin.
Amin inşallah.
Bol kazançlı işler versin inşallah.
Hepimize, hepimize.
Evet, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyoruz. Böyle. Küreğimiz de var. İşte orada dırmık var arkadaşlar. Böyle şu anda çalışma devam. Şimdi bizim Bülent Usta öbür tarafta. Gideyim orada neler yapıyor bir de ona bakayım. Evet arkadaşlar. Bülent Ustam burada. Böyle gördüğünüz gibi burayı da halledecek inşallah. Allah nasip kısmet ederse.
Bülent Ustam 25 yıldır usta olarak mı devam ediyorsun?
5 yıl çıraklık, 20 yılda usta olarak.
5 yıl çıraklık dönemi var. Evet, kalfalık dönemi yok mu?
Kalfalık, çıraklık aynı.
Öyle mi? Çıraklık ve kalfalık ikisi her anda bitirdin. Tamam, buraya çatal koyuyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü burada 3-4 tane lazım olacak. Anlıyor musun beni?
Aynen.
Yani o yüzden bir tane mi koyacağız, birden fazla mı?
Şimdilik bir tane koyacağız. Sonra devam ederken çoğalıp gidecek.
Bir tane. Daha sonra çoğaltacağız. Tamam, olur. Evet arkadaşlar, bizim köyde çalışmaya devam. Hepinize tekrar sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Hepiniz Allah'a emanet olunuz inşallah. Evet Bülent Ustam, YouTube izleyicilerimize ne demek istersin?
Herkesin <coughs> Ramazan bayramını kutlar.
Evet.
<coughs> Allah kabul etsin derim.
Evet, herkesi Allah'a emanet ediyorsun.
Herkes kendine iyi baksın. Herkese selamlar.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Sana da teşekkür ederim.
Ben de size kolay gelsin diyorum.
Sağ ol.